Hafta sonu gelen Ö T V zamları halkın sırtına bıçak gibi saplandı. Erdoğan'ın imzasıyla yayımlanan kararnameyle akaryakıt ürünlerinde Ö T V zammına gidildi. Buna göre benzinin litresinde iki nokta elli iki lira olan Ö T V yedi nokta elli iki liraya, motorinde iki nokta sıfır beş lira olan Ö T V ise yedi nokta sıfır beş liraya yükseldi. Doğalgaza da Ö T V zammı geldi. Siyasiler tepki gösterdi. Meral Akşener tweet attı. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı da tepki gösterdi. Yalnız hükümete yakın Twitter kullanıcılarında iki eğilim öne çıktı. Bir kısım bu Ö T V artışlarını seçim döneminde Kemal Kılıçdaroğlu'nun popülist vaatlerine bağlarken bir diğer kısım da bu Ö T V zamlarının tam on beş Temmuz gecesi selalar okunurken açıklanmasının arkasında komplo teorileri aradı. Özellikle şunun altı çiziliyor. Neden hükümete yakın kalemler bu zamları eleştiriyor? Orada şöyle bir trik var. Berat Albayrak, Mehmet Şimşek mücadelesi.